Herkese merhaba. SHOEİ GT-AIR3 Smart kaskını tanıttı ve ben de bunu sizinle hemen paylaşmak istedim. Kısa süre önce Cardo da Smart kaskını tanıtmıştı fakat bu kask ondan bir tık daha teknolojik. Sanal gösterge paneli olarak da bilinen HUD yani Head-Up Display teknolojisi kullanılmış. Buna ön cama yansıtmalı renkli gösterge ekranı da diyebiliriz. Şimdi bu teknolojiyi detaylandıralım. SHOEİ yeni modelinde Fransa merkezli iLights ile çalışıyor. iLights motosiklet kaskları için başüstü ekran ve Bluetooth ses sistemleri geliştiriyor. Şirketin 3. nesil HUD teknolojisi GT-AIR3 Smart modeline tam entegre şekilde yerleştiriliyor. Bu sistem vizöre yansıtılan ekran sayesinde hız, navigasyon, çağrılar ve radar uyarıları gibi verileri doğrudan sürücünün görüş alanına iletiyor. iLights verilerin 3 metre uzaklıkta algılanacak şekilde projelendirildiğini ve bunun tepki sürelerini %32'den fazla kısalttığını belirtiyor. HUD sistemlerinin gün ışığında okunabilirliği yıllardır en büyük sorunlardan biri. GT-AIR3 Smart ise Nano OLED ekranla bu sorunu tam çözüm getiriyor. iLights ekranın tam HD çözünürlükte doğrudan güneş ışığı altında bile okunabilir olduğunu ifade ediyor. Böylece sürücü gösterge paneline veya gidona sabitlenen telefona bakmak yerine sadece gözlerini hafifçe yukarı kaldırarak ihtiyacı olan tüm bilgileri görebiliyor. Kask yalnızca artırılmış gerçeklik teknolojisiyle sınırlı değil. GT-AIR3 Smart evrensel uyumluluğa sahip bir interkom sistemiyle geliyor. Bu sistem çevrim içi veya çevrim dışı MES modlarıyla da çalışıyor. Tüm markalarla uyumlu ve sınırsız menzil sunuyor. Aktif gürültü engelleme özellikli mikrofon, dahili hoparlörler, Siri ve Google Asistan desteği ve 10 saatten fazla kullanım süresi yine entegre yapının bir parçası. Pil, projektör, hoparlörler, mikrofon ve kablolama tamamen kaskın kabuğu içine yerleştiriliyor. Harici hiçbir donanım gerekmiyor. Güvenlik tarafında Shoei'nin Matrix yapısı korunuyor. Bu çok katmanlı kompozit kabuk kaskın DOT ve EC 2206 sertifikalarını karşılamasını sağlıyor. Standart GT-AIR3 modelinin ağırlığı 1.77 kilogram seviyesinde. Smart sürümün ağırlığı biraz daha yüksek olacak ancak kesin bir rakam henüz paylaşılmadı. Modelde QSV2 dahili güneş vizörü, Pinlock uyumlu CNS dış vizör ve dış ayarlanabilir hava giriş çıkış kanallarından oluşan SHOEİ Diffuser havalandırma sistemi bulunuyor.
Kaskın fiyatı 1199 dolar. Bu rakam standart GT-AIR3'ün neredeyse iki katı. Piyasadaki diğer akıllı kask sistemleriyle kıyaslandığında fiyat dikkat çekiyor. Sena Phantom 499 dolarlık daha uygun bir seçenek sunarken Cardo Beyond 1199 dolar seviyelerinde yer alıyor. Ancak bu modellerde tam entegre artırılmış gerçeklik sistemi bulunmuyor ve daha çok interkom odaklı çözümler sunabiliyor. GT-AIR3 Smart beyaz, mat siyah, mat metalik gri, mat metalik mavi ve Realm TC10 olmak üzere 5 renk seçeneğiyle satışa çıkıyor. Teknoloji ilerledikçe bu nimetlerden motosiklet tutkunları da faydalanmaya başladı. Eskiden uzay filmlerinde izlediğimiz teknoloji artık gerçek hayatımızda da bizi şekillendiriyor. Bakalım ileriki zamanlarda daha neler göreceğiz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım.